Dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar ve edkhilnel cennete ma'al ebrar ya azizu ya gaffar ya rabbel alemin. İlahi ya Rabbi, okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerim'i, getirmiş olduğumuz salavat-ı şerifeleri, getirmiş olduğumuz tekbirleri etemmi ve ekmeli ve ahseni kabul ile, kabullerin en güzeliyle makbul eyle. Ya Rabbi, hasıl olan sevabı niyet ve dualarımızın ve bil cümle tevbe ve istiğfarlarımızın kabulüne vesile eyle. Ya Rabbi, hasıl olan sevabı öncelikle iki cihan serveri Habibin Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretlerinin ruhu tayyibe
Şehidimiz tören alanına girmek üzeredir. Saygı duruşunda karşılanmasını arz ederim.
Peygamber Efendimizin al ve ashabının, Ezvacı tahiratının, bütün Peygamber Efendilerimizin, bütün ehli imanın da ruhlarına hediye.
Tören birlikleri. Tüfek. Omza. Selam. Dur.
Ya Rabbi, hasıl olan sevabın bir mislini
Dikkat! Tüfek. Omza. Esas duruş.